Selam dostlar. Şu anda Eskişehir Bilecik arasında, Söğüt arasında bir bölgedeyiz. Burada bir ceviz bahçesi kurmuş bazı arkadaşlar. Ve e, dört sene geçmiş. dört sene sonra biz buluştuk. Şimdi e, Ekim ayının on beşi. Ekim ayının on beşi ve görüyorsunuz daha yapraklar yemyeşil. Yani şuna bakın. Yemyeşil. Ne olacak? Bunu soğuk vuracak tabii. Burada birkaç gün sonra eksiye düşecek ve bunları soğuk vuracak. Zaten nitekim öyle de olmuş. Ee, dört senede dört metre hedeflemiş arkadaşlar ve bunu başarmışlar. Ne olacaksa bu şekilde bir şey. <laughs> Yani şimdi buna ne yapacağız? Gel düşün. Şöyle bakın aşağıya. iki senede şu bir çıkmış, bir kurumuş, bir daha kesmişler ikinciyi. İkinci senede şuradan almışlar. Şurası iki sene. Üçüncü senede bu gelmiş buraya. Ondan sonra buradan kesmişler şuraya ve şurası. dört, bir, iki, üç ve dört. Yani bir de burası ikinci kesiş olduğu için dört sene geçmiş ve ağacımız bu. Şimdi bir de hani yüksekten taçlandırmada moda diye buradan kestiği zaman buralardan çıkan dalları da tamamen kesmişler. Bu işte kötü şeyler. Yani kötü bahçe istiyordunuz ya dostlar. Alın size kötü bahçe. Bunu sahipleri duyunca kızacak tabii ama sahipleri kendisi çıkmadılar zaten e, ekrana. Çünkü burayı bir arkadaş devralmış. Bundan sonra o ilgilenecek. İnşallah beraber burayı adam etmeye çalışacağız o arkadaşlarla. Şu demirleri yapmışlar. Bu da yanlış. Bunun üzerine bir şeyler e, geçirmemiz lazım. Plastik e, bir şeyler geçirilecek. Yoksa bunlar sürterek bunu yara edecek. Bu da yanlış ama şimdilik e, ağaçla ilgilenmeye çalışıyoruz. Biri ikisi böyle değil. Bakın. Hepsi böyle. Hepsi böyle. Yani kavak yetiştirir gibi. Şimdi şuradan çıkmış. Sadece azotla beslemişler bir de. Azotla beslemişler şu sürgünü. Sen Eskişehir'de bu sürgünü alırsan ve son Ekim'in on beşinde de hala böyle yemyeşilse bu muhtemelen şuralara kadar kuruyacak bu sene. Şuralara kadar kuruyacak. Çok da üzülmeyeceğim kuruduğuna. Çünkü kurumasa bile şuralardan keseceğim ben bunu zaten. Aşağıya doğru taç verdireceğim ki gövde kendine gelsin. Şuna bakar mısınız dostlar? Yılan gibi sekiz çizmiş. Yani bu nasıl e, ceviz ağacı olacak ben de merak ediyorum. Yani sizinle birlikte ben de gideceğim. Ondan sonra ya işte burada bir sürü şeyler görünce ben e, önce çekmeyecektim. Sonra dedim çekeyim ki. Bakın yine aynı hatalar.
Yani şu hale bakar mısınız dostlar? Yani aynı şey. Fernor dikmişler. Gözlerinden anlıyorsunuz zaten. Sivri sivri. Fernor dikmişler. Gözler sivri. Bunda biraz taçlara izin vermişler. Nasıl olduysa artık gözlerinden kaçtı. Bunları kesmemişler herhalde. Bunu yukarıdan kesince birkaç dal olmuş. Bunların da ikizleri alınmamış. Baharda alınacak. Şu andan sonra makas atılmaz burada. Çünkü soğuk. Kökün kalınlığına bakın, yukarılara bakın. Eğer buralardan dal çıksaydı bu gövde komple kalınlaşacaktı. Ama dal çıkart çıkmasına izin vermediğiniz için gövde kalınlaşamamış. Ve ondan sonra gelmişler Eskişehir'in dağına fidan dikmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bakın. Daha kötüsü de vardı da yine bu iyi. Evet dostlar. Bu, bu sene, geçen sene dikilen bir fidan. E ondan sonra bizim bahçeler niye olmuyor? Şimdi şu fidan olsa ne olur, ağaç olsa ne olur? Bu nasıl büyür? Şimdi bunu fidan olarak satana mı kızayım? Alana mı kızayım? Dikene mi kızayım? Hiçbirine kızmayayım. Kendime kızayım. Ne yapayım? Yani bunu ne yapacağız? Söküp atamayız artık. Bir seneyi geçirmiş burada. Şuradan bir yerden keseceğiz. Şuralardan bir sürgün alıp özel bir beslemeyle adam etmeye çalışacağız. Tabii diğer arkadaşlar gibi dört yaşında dört metre olursa hedefimiz tamam. Şeyi tutturduk bu sene. Aa, burada daha güzel bir fidanımız varmış. Bakın. Şuna bakar mısınız? Ya benim kaktüsler bile bundan daha büyük büyüyor, hızlı büyüyor. Şuna bakın ya. Ben ne diyeyim şimdi? Ben ne diyeyim hemşerim? Bir tanesi de benim hemşerim buraya el atacak bundan sonra. Seneye inşallah onlarla beraber yapacağız. Bakın şu tazelik beni korkutuyor. Şu anda artık geç olmasına rağmen yine bir potasyum attıracağım. Ama yemyeşil. Yine en pişkinlerinden birisi bu. Hafif sararmaya başlamış. Şu aşağılara doğru gelin. Bak şuna bak mesela. Bunu nasıl soğuk vurmasın Eskişehir'de şimdi. Ağustos'ta basmışlar azotu. Ağustos'ta azotu vermişler. İkinci sürgüne geçmiş. Şuradan sonrası bakın Ağustos'tan sonraki sürgün. Basmış gitmiş ve yemyeşil. Tamamen Eylül ayında çıkan şey. Şuradan yukarısı Eylül'de çıkmıştır. E bu Eylül'de çıkan sürgünü nasıl sen pişkinleştireceksin? Ve kışa girecek. Şimdi zaten şuraya kadar kuruyacak. Kurumasa da dediğim gibi biz buradan keseceğiz. Ve bu aşağılardan e, taşlanma başlayacak inşallah. Birkaç tane de şeyimiz var. E, taşlanmış ağacımız yok değil. Var ama onlar da maalesef işte o modaya uymuşlar. Yüksekten taçlandırma modası. Buyur.
Bu sefer ağacı durduramıyorsunuz. Yukarıda durdurmanız mümkün değil. Çünkü yukarıda taç yapmış, şuralarda dal yok. Kendini dengeleyemiyor. Buyur, bir seksen bir doksandan taçlar başlamış. Buna da buralarını keserek buralardan tekrar göz çıkartmaya çalışacağız yine. Bunu güzelce bağlayıp tam o zamana kadar rüzgar kırmazsa. Diğer hepsinde hangi birine göstereyim ki? Şöyle sıradan dostum şu baştan doğru şöyle bir geniş açı çekerseniz. Damla sulamayla sulanıyor. Buyur. Oh. Eskişehir'de bir metrelik sürgün. Şey üç metrelik pardon. iki buçuk metrelik. Bunu da şuraya kadar yanmıştır muhtemelen. Yandığı için sıfırdan kesmişler. Bunun tamamı bu seneki sürgün. Hani dört senede dört metre. Dibinden de kesseniz zaten aynısı çıkıyor. Fakat ne olacak bu? Kuruyacak. Ta şuralara kadar kuruyacak. Şurada azot şişkinliğini görüyorsunuz dostlar. Azot, fazla azotun burada şişkinlik yaptığına şahit oluyoruz. Bakın bu her zaman denk gelmez. Şurada fazla azot şişkinliği var. Gövdeye bakın ya. Çok taze ve tamamen sülün gibi su. Belki de şuralara kadar kuruyabilir bu ağaç. Şuralara kadar kuruyabilir. Şu ne olacak şimdi? Sanki ilkbahar sürgünü. Ekim'in on beşindeyiz dostlar ve burası Eskişehir. Yani herhalde on beş gün içerisinde burada eksiye düşecek. Bu ağaç ne olacak? Muhtemelen şuralara kadar kuruyacak. Ve bunda da yine e, yeterli suyunu alıp kök yapısı düzgün olmadığı için su basamamış. İlk zaman sürgün verememiş ve gövdenin şurası yanmış bakın. Bunun için kestiğimiz yere kadar olan yerleri yazın bu boyamalıyız. Yani mutlaka beyaz boyayla boyayacağız. Dışarıda da olsa, içeride de olsa boyamalıyız. Dostlar, üzülerek bir bahçeyi daha size gösterdim. Ben söylüyorum lütfen, yani eşek çamura batmadan bilen birilerine müracaat edin. Bu benim için değil, çevrenizde kim varsa. Veya gidin önce üç tane düzgün bahçe görün. Üç tane de kötü bahçe görün. Sahipleriyle konuşun. Ondan sonra bahçe kurun. Ondan önce bahçe kurmayın. Kendi kendinize yapmayın. Yani ben nasıl olsa bu tarım işi ben hallederim de olmuyor. Veya internetten iki şey karıştırırım. Oraya bakar ben de yaparım şeklinde olmaz.
En az üç tane düzgün bahçeye bakın. üç tane de kötü bahçeyi gezin. Ondan sonra karar verin. Ve mümkünse de bir bilene danışın. Yani bu iş çocuk oyuncağı değil. Yazık yani. dört sene şuraya dünyanın parası harcanmış. Ankara'dan buraya otomobillerle gel git gel git, her ay bir gelişim bin lira. Ayda iki sefer, üç sefer gelsen de dört bin lira. dört ayda şey altı ayda yirmi beş otuz bin lira sadece mazot parası veriyorsunuz buraya geliş gidişte. Bunu beş seneyle hesap ettiğin zaman çok ciddi bir para. Kaç kişi geliyor ona göre hesap edin. Aynı şekilde burada bahçıvanı var. Sulama sistemi, son sistem yapmışlar. Fazlasıyla lüks arkadaşlar. Paradan kaçmamışlar ama bu bahçe bu şekilde olmaz. Yani yine de çok şükür bırakıp gitmemişler. Ben olsam bırakır giderdim herhalde. Bırakıp gitmemişler. Önümüzdeki sene bakalım söylediklerimizi yaparlarsa burayı adam etmeye çalışacağız. Adam olursa bir daha paylaşırız devam edersek. Etmezsek siz böyle bir şey yapmayın. Bunu söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.